Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün deprem sonrası ihya çalışmalarını yerinde incelemek, Kurban Bayramı öncesi hasret gidermek ve bayramı birlikte karşılamak üzere Hatay'dayız. Depremzede vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak, onları yeni ve güvenli yuvalarına en hızlı şekilde yerleştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde öncelikli gündemimiz deprem bölgesi ve afetlere hazırlık olmuştur. Deprem siyaset üstü ve ihmale gelmeyecek bir konudur. İstişare ve ortak akılla hangi partiden hangi görüşten olursak olalım hep birlikte bu sorunla baş etmek, mücadele etmek ve gelecek nesillere çok daha dirençli şehirler, çok daha dirençli bir ülke miras bırakmak durumundayız. Bugün Ankara'dan geniş bir heyetle Hatay'ımıza geldik. Merkez ve yerel birlikte konuları gözden geçirecek, yapılan çalışmaların yanı sıra yaşanan sorunları ve önerileri değerlendireceğiz. 2024 yılının bütçesinde deprem çalışmalarına 1 trilyon 30 milyara yakın bir ödenek tahsis ettik. 2023 ile birlikte değerlendirirseniz 2023-2024 2 trilyon liraya yakın bir kaynağı sadece merkezi idareden deprem bağlantılı çalışmalar için tahsis etmiş durumdayız. Şehirlerimizi konutları ve caddeleriyle, meydanlarıyla, ticaret, üretim ve istihdam altyapılarıyla yeni baştan tasarlıyoruz ve inşa ediyoruz. Sosyal ve ekonomik hayatı ayağa kaldırmaya gayret ediyoruz. Amacımız yaklaşık 401 bin konut ve 41 bin iş yerinden oluşan 442 bin hak sahibinin hiçbirini mağdur etmeden tamamını yuvalarına ve iş yerlerine kavuşturmaktır. Depremden etkilenen 11 şehrimizde 460 bin bağımsız bölümün büyük kısmının ihale süreci tamamlanarak inşa çalışmaları başladı. Eş zamanlı olarak 1240 şantiyede 110 bin işçimiz ile afetzede vatandaşlarımız için güvenli ve sağlam konutların inşası devam ediyor. Bu dünya ölçeğinde herhalde en büyük operasyonlardan bir tanesi. 4333 köyde ise köy evi yapım çalışmaları sürüyor.
Böylesine kapsamlı bir inşa faaliyetinin merkezde ve yerelde güçlü bir koordinasyonu gerektirdiği açıktır. Koordinasyonu sağlamak üzere de mekanizmalar kurmuş durumdayız. Geçen yıl ilgili tüm bakanlarımızla yaptığımız toplantılar neticesinde bakanlıklar arası bir mekanizma oluşturduk. Bu mekanizmamız her hafta toplanıyor. Strateji Bütçe Başkanımızın başkanlığında ve bizlere de bilgi veriyorlar. Konutlar nasıl gidiyor? Eş zamanlı olarak yapılması gereken altyapı çalışmalarında neredeyiz? Bunları hep birlikte bütüncül bir çerçevede planlıyoruz ve hayata geçirmeye gayret ediyoruz. Şubat ve Mart aylarında 76 binden fazla konut hak sahipleri belirlenerek vatandaşlarımıza tebliğ edildi. Yapımı biten konut ve köy evlerinin teslimi her ay 10-15 bin olmak üzere etap etap devam ediyor. Depremzedelerimize verdiğimiz sözleri tutmak için gece gündüz gayret ediyoruz. Bu yıl sonuna kadar 200 bin konutu, 2025 yılının sonuna doğru ise bütün hak sahiplerimizin konut ve iş yerlerini teslim etmeyi hedefliyoruz. Kira yardımı, taşınma yardımı, destek ödemesi, tahliye ödemesi gibi farklı adlar altında vatandaşlarımıza doğrudan yapılan ödemelerin tutarı bugün itibariyle 128 milyar lirayı aşmış durumda. Bununla birlikte yerinde dönüşüme de önem veriyoruz. Kentsel dönüşüm çalışmalarının önündeki hukuki engelleri yeni yasamızla kaldırdık ve Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nı kurduk. Buradaki amacımız da çok net. Kriz yönetmek istemiyorsanız riskleri iyi yönetmeniz lazım. Esas olan kriz yaşanmadan riskli alanların dönüştürülmesi ve hem can kaybının hem mal kaybının önlenmesi. Bu çerçevede meclisimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Yeni kanunumuz çıktı. Cumhurbaşkanımız da Kentsel Dönüşüm Başkanlığı ile ilgili Cumhurbaşkanlığı kararnamesini yayınladı ve yeni bir döneme girmiş olduk. Şehirlerimizi dönüştürmek için harcadığımız kaynak yıkımları telafi etmekten çok daha az maliyetlidir. En önemlisi ise bu şekilde kurtaracağımız canlardır.